iki bin on yedi Avrasya Büyük Fuarı'nın e, Egepen standında bulunmaktayız şu anda. Egeben'in yapmış olduğu yenilik ve ürünlerini göz atacağız burada da. E, şu anda başlamak üzereyiz. Başlayalım. Gördüğünüz gibi seçenekleri dizayn etmişler buraya. Pencere şeklinde. Yine daha önce gördüğümüz sistemlerde gibi yine Egeben'in de e, çift conta dediğimiz sistemini görüyoruz burada ilk bakışta ve rengini görüyoruz. Hemen hemen renkler hemen hemen aynı kapsamda. Çift contalı seçeneği de var. Dediğimiz gibi çift contanın olması rüzgar ve soğuğun, yağmurun daha hapsolunması, daha çok hapsolunması amaçlı kullanılıyor. Hem düz açılıp hem de yukarıdan açabiliyorsunuz seçeneğini. Görebiliyoruz bunda da. Renk seçenekleri aynı zaten. Hemen hemen ayrı ayrı görüyoruz. Profil olarak aynı olduğunu görüyoruz. Renkler arasını ayırmışlar. Ama seçenekler aynı kullanılmış. Burada da Egeben'e ait kesitlerimizi görüyoruz. Profil kalınlıkları, cam kalınlıkları, çıta kalınlıklarını görüyoruz. İçindeki saçının e, kalınlıklarını ve şekillerini görüyoruz. Ve e, gördüğümüz kadarıyla da tok bir malzeme olduğunu görüyoruz. Tok ve sağlam olduğunu görüyoruz burada. Bir hafif bir mesela bunda kavislik verilmiş. Bunda tam e, kavislik verilmemiş. Normal e, şeyinde verilmiş. Aynı şekilde bunda arkadan renk olarak seçeneğini e, arkadaşım çekiyor şu anda. Giydirme bir panel olarak renk seçeneklerini çoğaltabileceği durum olduğunu görüyoruz. E, metal parçasıyla. E, beyazın üzerine kaplama şeklinde giydirilip renk seçeneğini çoğaltmış ol, ol, olunuyor. Burada gördüğümüz olay üç cam olarak da görüyoruz. Burada gördüğümüz cam olayı da kalın olarak, geniş olarak ara çıtayı kullanılmış görüyoruz. Burada bambaşka bir şeyini görüyoruz bu kesitte. Ee, üç tane cam gördüğümüz şekil olarak aynı zamanda iki tane de çıta kullanılmış olduğunu görüyoruz. Isı cam modelinde e, görüyoruz ve malzemenin de güzel, kaliteli ve tok olduğunu görüyoruz.
Bu buna baktığımız zaman bu her herhangi bir P V C olarak görüyoruz. Normal standart olanı görüyoruz. Kullandığımız öbürlerine nazaran bu tek çondalı olarak görüyoruz bunu. Ama akış olarak, sistem olarak aynı olduğunu görüyoruz. Renk açısından renk paylaşımını yap-, yapılmış. Dediğim gibi renk olaylarında seçenek çok olduğunu görüyoruz. Bu da aynı. Sadece renklerin arasında fark olduğunu görüyoruz. Burada Egepen'in H S yetmiş altı sürme modelini görüyoruz. Renk olarak gül siyah demişler. Bir sabit bir çalışır vaziyette.
Ya gidiyorum geliyorum benim aynı değil. Listede, listede ben de değil. Yok, ben her türlü şikayetimi dinliyorum.
Profil olarak tok olduğunu görüyoruz. Geniş olduğunu görüyoruz.
Beyefendiye de uğruyorum. Ya dün konuştum telefonla. Telefonla Ben de dedim ki gel.
Burada da çift kapılı bir P V C sistemi
Ben de dedim ki ona bak dedim.
Ve ikisi beraber açıldığını görüyoruz. Menteşeli sistem, kızaklı sistem olarak görüyoruz bunu. Tam açabiliyorsunuz, tam kapatabiliyorsunuz şekilde.
Ben de bu işler
Ve tamamen alanı kullanabiliyorsunuz.
Sen şey bir dakika yanlış yapmıyorsun. Alın mısın? Artık listeye. Orada bir hata var mı?
Legend sürme adı altında bir P V C'mizi görüyoruz. Görüyoruz. Bir tane sabit, bir tane asılır şeklinde.
Yes, short time, short time people is having fasting.
Burada da üç kanalda sürmemizi görüyoruz Egepen serisinde. Ortada bir tane ve açılması ön planda olan kanadımızı görüyoruz. Arkasında da bir tane yine aynı şekilde kilit sistemiyle muhafaza altına alınmış.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben iddia ediyorum. İlk firma şuradan sen götür. Ben aynı yere yaparım.